Söz etmek kelimesi bitişik ya da ayrı mı? Nasıl yazılır? Bir bakalım ve öğrenelim. Size söz, bütün kelimeleri yazacağım. Kanalımıza abone olun. Bitişik ya da ayrı yazılan bütün eylem, fiil, her ne varsa bitişik kelime, hepsinin videosunu yapacağım. Kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Yeterli her şeyi öğreteceğim sizlere. Ne diyor arkadaşlar? Söz etmek, etmek, edilmek, eylemek, olmak, olunmak yardımcı fiilleriyle kurulan bileşik fiillerin ilk kelimesinde bir ses düşmesi, yani ses olayı yok ise ilk kelime ne burada? Söz. Söz kök halindedir. Herhangi bir ses türemesi, ses düşmesi yok. O halde burada nedir arkadaşlar? Bir ses olayı yok ise söz etmek kelimesi kesinlikle nasıl yazılır? Ayrı yazılır. Size söz verdik. Söz etmeyi de öğrettik. Hadi siz de yorum yapın, abone olun. Birer tane de beğeni atarsanız WhatsApp gruplarında da paylaşın. Size söz. Herkese bizden söz edin. Sizleri başarıya taşıyacağım. Bütün sınavlarda her dersin her konusunu anlatacağım. Kısa, net ve doğru videolar ile, doğru bilgiler ile sizlerle beraber olacağım. Yeter ki bizi takip edin. Hoşça kalın, başarılar dilerim.